Dejavuya bakış açın nedir? Yani dejavu hakkında çok fazla yorum var. Bir teze göre biz bir hologramda, simülasyonda yaşıyoruz ve kod hata verdiğinde, lag oluştuğunda ben bunu zaten yaşamamış mıydım ya diye düşünüyoruz. Bilincimize gelen, beynimize iletilen o kod sekteye uğruyor çünkü tekrar ediyor. İkinci tez, birçok paralel evren var. Bizim yüzlerce kopyamız, sonsuz sayıda bu hayatın benzerini yaşayan versiyonlarımız var. Ve bazen bir yerde başka evrendeki bilincinin gördüğü bir şey sana ulaşıyor ve ben bunu yaşamadım mı lan zaten diye düşünüyorsun. Halbuki daha önce yaşamamıştın. Başka bir tezse beynin gördüğü, duyduğu, hissettiği şeyleri kodlarken, bunu algıya çeviriyorken, yani gerçeğe dönüştürüyorken hata yapıyor. İki defa işliyor. Yani aslında beynin kekeliyor. Ya da gerçekten de benzer bir olay yaşamışsındır on sene önce, beş sene önce ve sen şu anda pek alakası olmayan bir hatıranı, bir tecrübeni şu an yaşadığın o şeyle ilişkilendiriyorsun farkında olmadan. Dejavu yaşadım diyorsun.